Osmanlı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. 940 puandayız. Altın 300. Eğer altın 2'ye düşersem Japonlara geçeceğim. Ama altın 3'te de platine doğru pushlamaya çalışacağım Osmanlı'yla. Bakalım. Eğer 3 maç arka arkaya kazanırsam platin olurum. 2 maç kaybedersem altın 2'ye düşerim ve Osmanlı'yı bırakıp Japonlara geçerim. Bu arada hazır daha videonun başındayken videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Bu videoyu biraz daha fokus olarak oynuyorum. Bir önceki oyunda çok saçmaladım arkadaşlar. Fokusumu kaybetmiştim. Şimdi daha bir fokus olarak oynuyorum ve oyun sonunda sizden gelen yorumları okuyacağım. Derken karşımıza sıralaması olmayan seviye 15 biri geldi. Altın 3'teyken. Free win diyorum arkadaşlar buna. Free win alalım bir tane. 12 saniye içinde oyun başlıyor. Himeyama'da oynayacağız. Ya bunu mesela altın 3'ün tam sonundayken şöyle bir free win verse direkt platiniz de. Bir önceki oyunda çok elmas ligindeki adam verdi karşıma ya. Takımda elmas adam. Ve direkt Fear Effect'ten yenildim yani korkudan yenildim. Osmanlı'ya Osmanlı oynayacağız arkadaşlar. Bakalım Osmanlı'ya Osmanlı'da ne yapacağız? Becerebilecek miyiz? Oynayabilecek miyiz? Görelim. Adam çok zayıf gözüküyor ama yani böyle zayıf dediğimiz adamlardan da neler çıktığını gördük. İlk asker, ilk işçilerimiz şeye taşa, diğer işçi şuraya hemen maden, ev maden. Şöyle etrafımı izleyeceğim. Ve ne tarafa doğru gideceğiz? Şuraya doğru atarız malzemeyi. O yüzden bunlar böyle gelsin. Şu şöyle geldiği gibi hemen şuraya gelsin şunlar. Şu şuraya gelecek. Ana binadan çıkanlar buraya gelecek. Tamam, böyle yapacağız. Şimdi bir tanesini hemen ilk odunlar geldiği gibi. Tamam, bu toplasın abi. Toplayabildiği kadar. Ona çok fokus olmayacağım oyunun başında ya. Şu ilk kurulumu bitireceğim. Sonra ben ona fokus olacağım. Bunlar bırakıyor. Gelin abi şuraya koyunu. Birinizi alıyorum. Şu tarafa doğru gideceğim için nereye doğru yapacaktık lan binaları? Böyle de gidebiliriz. İyi, şöyle yapalım o zaman. Bu tarafa doğru da yapabiliriz. Demirciyi buraya atarız. Tamam, olsun. Bunu bitirdiği gibi hemen altına gelecek. Şimdi biraz artık şeye bakabilirim. Önce artık biraz bakabilirim. Şöyle bir etrafımızı çevreleyelim. Şöyle gelsin.
Kan abi şöyle gelsin. Sonra onları bir adamın base'ine bir bakarız. Şu anda amacımız hızlıca çağ atlamak.
At minerim. Hemen.
Şuradaki odunu alacağım zaten. Gerçi şunu almak lazım. Alırız.
Yolun yorukum. Harayna.
Böyle adamın ana binasına kapatacak gibi gidelim. Ona bakacağız orada.
Yesek.
Bakalım. Adamın ana binasına doğru kafa atarak gidiyoruz. Şurada da geyikler var. Şurada da geyikler var. Kıyı balıkçılığı da yapabiliyoruz burada. 3 tane işçi zaten kuyrukta olduğu için o kadar ilgilenmiyorum. Gel bakalım sen. Adamın ana binası nerede?
Terkin. At minerim. Evet. At minerim.
Yalnız çağımız geldi. Hemen çağa atlayalım.
Ne av. İş kılar.
Buyruk.
Avcı. Anunuz. Baltu.
Nü.
Beklerim.
Adamın ana binasını bulamadık ya.
Munda.
Ev yapmamız gerekiyor. Ev yapmamız gerekiyor. Adamın ana binasını bulamadık. Ha, şurada evleri arkaya atmış.
Arayna.
Hop gel. Bulduk.
Ne o?
Şimdi ev yapmamız lazım. Şuraya hemen bir tane ev yap. Tamam. Sonra da git.
Harayna. Çapı. Yezek. Kiterim.
Böyle gel bakayım.
Harayna.
Adam ta arkadaki şey alıyor. Ne yapıyor buraya manyak? Ha, bilmiyor abi adam oyunu ya. Harbiden bilmiyor adam oyunu. Bir tane yere maden atıyor daha oyunun başında. Tamam.
Eşit.
Hızlıca biz bunu ikinci çağda bitirelim.
Beklerim.
İş bizi bekler.
Tamam, biz bunu hemen hızlıca ikinci çağda bitirelim.
Kamu anut olur.
Evet, selam. Yaptırı başlar.
Sevnedim.
Hemen hızlıca bitireceğiz abi.
Nükerek.
Şöyle bir tane hemen şundan.
Bunu tüm gün yaparım.
Tamam. Hiç kasmayacağız abi. Hemen ikinci çağda bitireceğiz. Adam çok zayıf çünkü. Aşırı zayıf yani adam.
İşe hazırım.
Altın bile toplamaya gerek yok.
Otun mu evdir? Evet anlaştık.
Ha, şöyle bir şey var. G'ye gelsinler şurada madem.
İşe başlarım.
Madem zayıf bir rakibimiz var. 9 tane adam. Gelin abi şuraya G'ye.
Yaptırı başlarım.
Tamam. Sen de gel bana bir tane şey yap.
Yaptırı başlar.
Abi ağlamak istiyorum ya. İşçilerle mızrak diye saldırıyor. Aşırı zayıf adam. Hemen stable'ları yapa yapa gideceğiz.
İş mi kılacaksın?
Bir mızraklısı daha çıktı. Gel abi şöyle. Şimdi biz aslında okçu yapabiliriz şu dakikadan sonra.
Toruşa hazırım. İşe başlarım. Evet, selam.
Okçu yapmamız lazım. Ne yapalım? Ne yapalım? Rüzgar baltası yaptık mı? Yapmadık. Tamam.
Okçu. Bize okçular lazım şu anda. Bunu yapacağız, altın yok. Aa, altına da biraz adam verelim. Hadi al şuradan iki tane ver, altında da upgrade'leri yapacak kadar adam olsun.
Eşit.
Hemen ikinci çağda bitirelim şu işi.
İş mi kılacak?
Doğruşa hazırım. İşe başlarım.
Yağ kuruldu.
Eşitin. Yıgaç baldu. Yaptırı başlar.
Yani böyle olmaz ama. Böyle olmaz. Yani sipahileri veremeyiz.
Yolun yoruk.
Okçulara ihtiyacımız var. Okçulara ihtiyacımız var bizim daha çok.
Buyruk gelir.
Bir tane daha okçu binası yapalım şuraya.
Buyruk bir. Yaptırı başlarım.
Kes abi, o yol üzerinde bizi sürekli rahatsız edecek. Ne yapacaktım ya?
İş bizi bekler. Otun evdirim.
Tamam, gel şöyle. Adam birinci çağdan ikinci çağa geçmedi bile ya.
Ev yıkıldı. Eşitin.
Git abi şuraya.
Otun evdirim.
Evlerini falan yakıyoruz. Biraz sonra burada şeyleri yapacağız. Ramları yapacağız. Evet. Ormancılığı da yapalım.
Pamuğu anıt olun. Yaptırı başlar. Eşitin. Yaptırı başlar.
Gel şöyle. Odunumuz yok.
Okçular, tefreş! Evet, yaptırı başlarım.
Odun geldikçe ramları yapacağız. Çok aşırı basit oyuncuya karşı oynuyoruz.
Yaptırı başlar.
Beni de böyle kesiyorlardı ha. Beni de böyle kesiyorlardı. Ben çıktım dışarı. Ev yok.
Bura varım. Yaptırı başlarım.
Adam çatladı.
Okçular çekin.
Buyruk nedir?
Okçular hazır.
Hazır olun. Siz.
Okçular hazır.
Koçbaşı da.
Yaptırı başlar.
Ben gel bakayım şöyle bir. Neyi var neyi yok bir bakalım.
Arayna. Yaptırı başlarım.
Evet, selam. Nü gerek.
Buyruk gelir.
Nerede var başka geyik? Şurada var.
Siz. İşe başlarım.
Buraya da bir şeyler yapmış. Bir tane daha yap abi.
Evrisi tulumu hazır.
Anut kılın. Durdu. Yaptırı başlar.
Anut baş üstüne. Kitelim. Evrisi buyruk olur. Sipahi hazır. Mansa.
Okçuları verdik orada bedava ya. Çok ileride kurduk bunu.
Şahı Merdan. Çınlo.
Okçular. Hasan. Mansa.
Anut. Mansa.
Okçular. Okçular.
Buyruk bir. Kiten eşitin.
İşçileri çıkartıp ramlara vurmayacak herhalde. Ha, içeriden ok atacak. İşçileri çıkartıp mili vurmuyor. Bitti oyun ya.
Anut kılın. Yaptırı başlarım.
Bitti bitti.
Bunu da yakıyoruz, bitiyor. Böyle giriyoruz. Buna vursalar da oyunu bitirsek hemen hızlıca. Bizi de böyle öldürüyorlardı ya. Hatırlıyorum, bu tip oyunları hatırlıyorum.
Buyruk ver.
Game over. Maalesef. Bu oyundan hiç zevk almadım. Bir oyun daha oynayacağım hızlıca. 18 Mart Çanakkale Zaferi gibi oldu bu ya. Hemen hızlıca tık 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 öldür öldür verdik adamlara. Düşmanı. Basit rakip geldi. 22 puan aldık. Yani bir önceki oyundaki konsantrasyon bozukluğumdan kaybettiğim oyunu geri kazanmış oldum diyebiliriz arkadaşlar. Çık diyelim. Evet, Tuncay Özdemir'den bir yorum okuyorum. Artık klavye kullanarak oynamasın, böyle ilerleyemezsin. <laughs> Çok param olunca bir klavye alacağım. Olsun. Oynuyorum abi, klavye kullanıyorum ya arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.